Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Kova burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. <clears throat> İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Azize. Azize kartımız bize siyahtan beyaza geçeceğimiz bir dönemin olacağını söylüyor ve arkadaki uğur böcekleri özellikle bereketli bir dönemin habercisidir arkadaşlar. Aynı zamanda günlük işlerinizi düzenli olarak yerinize getirdiğinizi söyler. Düzgün yaşam tarzınız da haliyle mutluluğu beraberinde getiriyor. Yeni heyecanlara karşı açıksınız ama aynı zamanda bu tutkunuzu dengelemektesiniz ki bu sizin için olumlu bir şey. Sezgilerinizle mantığınızı birleştirdiğinizde yaratıcılığınız ön plana çıkacak ve verimli sonuçlar alacaksınız. Bu yüzden karar almadan önce <clears throat> anlayışlı yaklaşmanız, yeniliklere ve değişimlere açık olduğunuzu göstermeniz çevrenize karşı size fayda sağlayacaktır. Ne olursa olsun içinizden gelen sese de güvenin. Özellikle aşk hayatınızda ki şöyle söyleyeyim, gördüğünüz kartların arasındaki en pasif karttır arkadaşlar. Özellikle aşk hayatınızda tamamen geri planda kalmanız gerekiyor. Bakın şöyle bir şey var. Su akıp yolunu bulacaktır ve bu su sizin çizdiğiniz, sizin belirlediğiniz ve sizin istediğiniz yolda gidecektir. Sadece ve sadece karışmayın arkadaşlar, müdahale etmeyin. Sizin çıkaracağınız en küçük bir kıvılcım geri dönüşü olmayan patlamalara neden olabilir. Bu yüzden beklemede kalıyorsunuz, pasif kalıyorsunuz. Ee, hiç merak etmeyin, her şey istediğiniz gibi olacak. Para konusunda da üç kere düşünüp bir kere adım atıyorsunuz arkadaşlar. Ki mahkeme kartımız, şöyle söyleyeyim, e, çalışmıyorsanız yeni bir iş, çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselme, bölüm değiştirme, terfi gibi olayların olacağını söylüyor. Yani e, iş hayatımızda özellikle basamakları çifter çifter atlayacağız ama adımlarımızı doğru atmak şartıyla. Adımlarımızı doğru atarsak kazanan biz olacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. E, Partneriniz yoksa ki gerçek aşkı müjdeliyor. Mahkeme kartı kaderi ve aşkı temsil ettiği için arkadaşlar her an gerçek aşkınızla tanışabilirsiniz ve önünüze çıkan fırsatları çok iyi görüp değerlendirmenizin de söylüyor. Mahkeme ile ilgili sorunlarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Sağlık sorunlarınız varsa iyileşeceksiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ee, mahkeme kartı aşk hayatımızda da çok güzel ve müjdeli haberlerin beraberinde getiriyor. Ee, bazılarımız için söz, nişan, evlilik gibi olayların olacağını söylüyor. Adımlarınızı doğru attığınız takdirde her şey istediğiniz gibi gidecek ki burada bir sur üfleniyor bir melek tarafından, tabut misali yeniden canlanıyoruz arkadaşlar. Zaten siyahtan beyaza geçişte böyle olacak. Zaten canlanmayla hiç merak etmeyin, bolluk ve bereketin içinde olacaksınız ama para konusunda biraz kemerleri sıkmanız gerekiyor. Çünkü ilk etapta sorunları çözseniz de tekrar tekrar parayla ilgili birkaç sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu yüzden üç kere düşünün, bir kere adım atın. Değnek onlusu. Arkadaşlar bir çiftçi arkadaşımız değnekleri götürmeye çalışıyor ama ne gidebiliyor ne önünü görebiliyor. Siz de böyle bir durumdaysanız yapmanız gereken tek şey bu değneklerden, yani sorumluluklarınızdan biraz kurtulmak, biraz hafiflemek, kendinize gereğinden fazla yüklenmemeniz gerekiyor. Çünkü <clears throat> üzüntülerinizi reddetmeyin ve yorgunluğunuzu da kabul edin arkadaşlar. E, hayatta bazı risklerle karşı karşıya kalacaksınız ama bunu hassasiyetiniz ve sakinliğinizle atlatacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ne olursa olsun e, daha az yorulmak için e, işlerinizi sıraya koymanız gerekiyor arkadaşlar. Birinci önemli iş, ikinci önemli iş gibi düşünün ve sorunlarınızı ve işlerinizi de böyle halledin. Özellikle iş hayatınızda işgüzarlık yapmıyorsunuz. Sadece üzerinize düşen neyse bunu yapıyorsunuz ki basamakları zaten çifter çifter atlayacaksınız. Bu yüzden çok dikkatli olun. Aşk hayatınızda da sorun yaşanıyorsa bunun en büyük nedeni bütün yük partnerlerden bir tanesinde. Eğer sizdeyse bütün yük partnerinizle konuşun, yük alsın. Eğer partnerinizde ise sizin biraz yük almanız gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde bir bitişe neden olabilir ama en önemlisi hayır demeyi bilmeniz gerekiyor. Aziz kartımız. Siz, partneriniz, partneriniz siz, hiç fark etmez. Aranızda yepyeni bir sayfa açılacak arkadaşlar ama lütfen biraz sorumluluklarınızı alın. Partnerinize, kendinize daha ılımlı ve yardımcı olun arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartlarımızın hepsi bir araya gelince. Aynı zamanda arkadaşlar aziz kartımız ilişkilerde karşılıklı güvenleri işaret ediyor. Dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğiniz bir dönem olacak sizin için. Ee, aynı zamanda şöyle söyleyeyim, evlilik ya da eğitimle ilgili planlarınız varsa gerçekleştirebilirsiniz. Çok güzel bir dönem için olacak sizin için. Kendinizden yaşça büyük birinden yardım alabilirsiniz. Bir olayın olumlu yönde gelişeceğini söylüyor kartımız bize. Girişimleriniz de boşa çıkmayacaktır. Aksine olumlu sonuçlanacaktır. Aşk hayatınızda da ilişkiniz özellikle derinlere inmeye başlayacak.
E, ilişkinizi artık topluma duyurabilirsiniz, ailelerinize söyleyebilirsiniz. Evlilik için ilk adımlarınızı atabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da müjdesini veriyor kartımız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Arkadaşlar büyücü yani bir numaralı kartımız birden aniden hiç ummadığınız anda hayatınıza yepyeni biri girebilir arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, başlangıç kartıdır. <clears throat> İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinizden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansızı başaracaksınız arkadaşlar. Yeter ki ilk adımı atın. Ee, karşılıklı çekim ve hayranlık söz konusu zaten aşk hayatınızda aklınızdaki kişi, partneriniz hiç fark etmez. Ee, tekrar e, mutlu, huzurlu olacaksınız. Yeter ki sakinliğinizi koruyun. Yeter ki biraz geri durun. Ee, sonrası zaten e, yeni adımlarla gelecektir arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. E, her gününüz bir öncekinden daha güzel olacaktır. Bunu söyleyebilirim ve geçmişteki sorunlarınızı da tek tek çözeceksiniz aşk hayatınızda. İş hayatınızda da zaten yeni başlangıçlar yaşayabilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Bir numaralı kartımız olduğu için söylüyorum. Özellikle e, başlangıçlarınız hayırlı uğurlu olsun sizin için. Tabii kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. İki tane melek karşı karşıya geldi. Şeytan kartı. Şeytan kartı arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Bir şeytan ayağına iki arkadaşımız bağlanmış zincirlerle ama bu zincirler öyle sıkı sıkıya bağlanmış zincirler değil. İstersek kurtulabiliriz ama kurtulmamayı seçiyoruz. Nasıl mı kurtuluruz? Şöyle, iç sesinizle yapacağınız, kendi iç dünyanızda yapacağınız bir sohbet ve kendinize dürüst olmanız bu zincirlerden kurtulmanızı sağlayacaktır. Şeytan kartı yasak aşkı temsil ediyor arkadaşlar. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Buna çok dikkat edin ya da siz partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkat etmeniz, fazlasıyla dikkat etmeniz gerekiyor.
Partneriniz için de fazlasıyla gözlemci olmanız lazım arkadaşlar. Durum böyle değilse bile ilişkiniz kısır döngüye girmiş durumdadır. Bitirmeniz gereken bir ilişki. Hiç merak etmeyin. Her konuda adımlarınızı doğru attığınızda kazanan siz olacaksınız ve yeni başlangıçların kartıdır diyebilirim. E, aşk hayatınızda da ve iş hayatınızda da gerçekten yapmanız gereken yeni başlangıçlar olmasıdır belki. Ki iş hayatınızda da <clears throat> yeni bir teklif alırsanız balıklama atlamanız gerektiğini söylüyor şeytan kartı. Çünkü e, şu anki işimden mutsuzum, huzursuzum, sevmeyerek geliyorum ama alıştım. Şimdi yeni işe başlayacağım, aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyorum gibi düşünceleri kafanızdan siliyorsunuz arkadaşlar. Balıklama atlıyorsunuz yeni iş teklifinize. Parayla da ilgili illegal işleriniz varsa bir an önce bitirmeniz gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Yoksa cezasını çekersiniz. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tılsım onlusu. Tılsım onlusu da karşılıklı güven işaret ediyor arkadaşlar aynı zamanda ama tabii ki her konuda dikkatli olmamız lazım. E, partneriniz yoksa <laughs> hayatınıza yeni biri girecektir. Partneriniz varsa söz ya da nişan, söz ya da nişan varsa evlilik, evlilik varsa da çoluk çocuğa karışacağınızın altını çiziyor tılsım onlusu. İç ve dış zenginliği temsil ediyor. Para konusunda özellikle çok güzel bir dönemin başlangıçtasınız. Aileniz toplu bir para için ya da tapu, söz, nişan, e, evlilik, E, mal almak, mal satmak gibi olaylar için bir araya gelebileceğinin de altını çiziyor tılsım onlusu. Kendinizle ilgili çok güzel bir atılım yapacaksınız. Bu da size e, yeni yeni kapılar açacaktır arkadaşlar. Elde edeceğiniz şansla beraber e, imkanları bir araya getirip bağlantılar kurarsanız da kazanan siz olursunuz. Her konuda mutlu olacaksınız. Her konuda iç ve dış zenginliği sonuna kadar yaşayacaksınız arkadaşlar. Gelelim son kartımıza. Ay kartımız. Bazı korkularımız var. Bu korkularımızın ne kadar gereksiz olduğunu bilsek de korkmaya devam ediyoruz. Ay kartı bize bunu söylüyor. Enerjik ve hızlı olmamız lazım. Korkularımızla yüzleşmemiz lazım. Korkularımızın gerekirse kaynağına inip bulup kökten çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde gerileme dönemine gireriz. Bunu da söylüyor kartımız bize. Bunun için sevdiğiniz insanlardan, kendinizden yaşça büyük birinden yardım alabilirsiniz. Bu hoş karşılanacaktır, olumlu karşılanacaktır ve başarıya daha hızlı ulaşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Aşk hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni kafanızdaki soru işaretinin cevabının olmaması. Ama e, bu cevapları bulmak için yüzleşmeniz, adım atmanız gerekiyor arkadaşlar. Sadece olacakları birazcık ötelemiş olursunuz. Gerisi zaten kendiliğinden gelecektir. Ama ne kadar erken olursa sizin için o kadar iyi olur. Bu yüzden korkularınızla yüzleşmeniz lazım aşk hayatınızda. İş hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni de önünüzü görememek.
Adım atmadığınız sürece maalesef önünüzü göremezsiniz arkadaşlar. Ee, siz adım attıkça önünüz aydınlanacaktır. Sensörlü bir yolda gidiyormuş gibi düşünün. Sizi gördükçe aydınlanacak yol. Sizin de böyle yapmanız gerekiyor hayatınıza karşı. Evet Kova burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. E, açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.